Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda aile hekimliği değişikliğinin nasıl yapılacağını göstereceğiz. Bu işlemi isterseniz telefonunuzdan, internet sitesi üzerinden, isterseniz bilgisayarınızdan, isterseniz de uygulama üzerinden, cep telefonunuzdan yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz bilgisayar üzerinden göstereceğiz ancak aşağı yukarı uygulamadan da kendi cep telefonunuzdan da E-Devlet üzerinden bu işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz. Hemen tarayıcımızı açtık. Ardından buraya türkiye.gov.tr yazdık. Ardından giriş yap seçeneğine tıkladık. Zaten bunlar bildiğiniz şeyler. TC kimlik numaramız, ardından şifremizi yazdık. E-Devlet adresine geldiğimizde karşımıza böyle bir arama ekranı çıkacak. Buraya aile hekimi yazın. Aile hekimi değiştirme sayfasından toplamda bir sonuç bulunmuştu diyor arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı aile hekimi değiştirme sekmesine tıklayın. Bu pencere sizi arkadaşlar e-nabıza yönlendirecek. E-nabız kendi başına E-Devlet'ten ayrı çalışan bir sistem. Bu sisteme kaydolmanız lazım. Bu sistemi kullanabilmek için. Bunun için de E-Devlet şifresi olması yeterli. E-Devlet'e girdiğiniz anda istediğiniz zaman e-nabıza da yönlendirme yapabiliyorsunuz. Sayfayı aşağıya doğru indirdiğimizde burada bizim daha önceki aile hekimimiz görünmekte. Sayfayı biraz daha alta indirelim. Burada hangi aile hekimini seçmek istiyorsak hangi ilde hangi ilçede olduğunu belirtmemiz lazım. Bunun için biz Gaziantep dedik. İlçemizi Şahinbey olarak değiştirdik. Değişikliğin gerekçesini de belirtmeniz lazım arkadaşlar. İkametgah değişikliği, dönemsel mevsimsel adres değişikliği, işte burada ülke dışından vatana dönüş gibi veya diğer diyerek seçiminizi size uygun olan seçimi yapın. Daha sonra arkadaşlar aile sağlığı merkezini seçmeniz lazım. 21 nolu Aile Sağlığı Merkezi, hangi mahalledeyseniz onu bilmeniz lazım. Ardından burada arkadaşlar şu kısımda doktorunuz ve hangi aile hekimi birimine bağlıysa o gösterilmekte. Ben örnek olsun diye gösteriyorum. Ardından aile hekimini değiştir deyin arkadaşlar. Tabi burada şöyle bir durumu da belirtmek lazım. Seçmiş olduğunuz aile hekiminden daha az nüfusa sahip olan bir aile hekimi seçerek kolay ve hızlı hizmete ulaşabilirsiniz.
Yeşil ile gösterilmiş aile hekimlerinden birini seçebilirsiniz. Yeşil ile seçilenler en az yoğunluktaki aile hekimleri, sarı ile gösterilenler orta yoğunluk ve kırmızı ile gösterilenler de çok yoğun olarak belirtilmekte arkadaşlar. Biz evet deyip seçimimize devam edelim ve ardından buraya cep telefonu numaramızı yazıp gönderdik. Onaylıyorum dedik. Bize bir kod gelecek. O kodu buradaki satıra girdiğimizde aile hekimi değişikliğimiz yapılmış olacak arkadaşlar. Seçtiğimiz bu aile hekimi zorunlu haller dışında 3 ay geçmeden değiştirilemeyecektir arkadaşlar. Uzun süreli ikamet değişikliğinde aile hekimi hizmetlerinden kesintisiz yararlanabilmemiz için yeni iki ikametimize yakın bir aile hekimine kaydınızı aldırınız diyor arkadaşlar. Yani burada oturmuş olduğunuz adres son derece önemli. Benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.